Eğer mesela ondan gitmiş olsan bundan sonra o sana hayat vermez.
Yok.
Eve attığın ya düver ya öldür sen de.
Yapmam anne, hiçbir şey yapmaz.
Hadi gidelim, evimize gidelim.
Yalan söylüyor.
Yok baba. Rezil oldu ben hiçbir yere gitmem.
Evimize gidin.
Baba.
Bak babanı herkes öldürür.
Gel kızım, gel. Gel. Bırak şunu.
Yavrum.
Boşansın gelsin ondan sonra. Vereceğim tamam. Ondan sonra.
Baba rezil oldu. Herkese ben gelmem artık.
Ne?
Niye gelmeyeceksin annem?
Gelirim artık.
Ne oldu? Olduğun gibi kabul edelim ne olduysa.
Bizim evde.
Yok anne gelmem.
Bak kızım.
Ha.
Hamileysen de kabul.
Ha.
Ya baba gitmem artık.
Yok gideceğin Sibel, bırakmak sen onu.
Hadi gidiyor. Hadi.
Yok gelmem.
Bak dayı, hadi.
Herkes seni bekliyor annem.
Gidiyor.
Vallahi kimse bir şey demez.
Anne yok.
Bak kimse bir şey demiyor ya.
Yok.
Ben varım.
Yok gelmeyeceğim.
Kimse... Kimse...
Kızım sen bir şey mi kullandırırsınız la? Yavrum gitme vallahi.
Senin kafanı beynini mi yıkadı Sibel? Etme kurban oluyorum.
Bir şey yok. Bir şey yok anne.
Var sende.
Sen de var.
Abla bunu bir tane tahlile gönderin.
Siz bir
Gözünü seveyim. Bu iyi değil.
Ha, kafada var bunun, kafayı yıkamışlar. Be.
size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Aslında bütün bu karmaşanın içinde tek bir sözünü kaçırıyoruz. Seviyorum diyor.
Sevgi sevmez olsun kızım, inanma.
Hadi gidelim kızım.
Seviyorum diyor.
Ya baba rezil oldum. Herkese gitmeyeceğim.
İnanma Sibel.
Ne, dur bir dakika. Ne oldu?
Gitmeyeceğim.
Niye kızım? Bir sebebini söyle.
Bekara kaçsaydın derdim ki bekarlan. Kaçmış gitmiş gel, gelir
Hadi gel, gel.
Ya baba gelmeyeceğim.
evlenir gider derdim.
Gel yavrum.
Babam gelmeyeceğim.
Gidecek.
Gidecek Sibel.
Gelmeyeceğim baba.
Babam. Bak benim gözüm görmüyor, kulağım duymuyor. Ben sana ne olduğunu bilmiyorum.
Babam.
Bak.
Seni, seni biliyorum baba gelmeyeceğim baba.
Beni baba biliyor mu? Bak. Bunu anne bilik, beni baba biliyor mu?
Biliyorum baba gelmeyeceğim.
Tamam.
Nesinden vazgeçemiyorum psikopatın kızım?
Ama bak yavrum. Dur ya.
Nesinden vazgeçemiyorum?
Boşanır gelirse o zaman. Şimdi değil.
Üç çocuk bir avrat ortada bakamıyor sana, hiç
Olmaz.
Baba.
bakamaz.
Niye kızım, bir şey mi var? Seni mi dövecekler, seni mi öldürecekler yavrum?
Zorlaştırıyor insanları.
Ya bir şey yok baba.
Ya masraf isin, onu ödesin, iptal eder.
Masraf etsin karşını.
Tamam bırak. Masraf yok.
Ya baba gel.
Aa,
Aa, bu da hiç olmadı ama işte.
Allah belanı versin Sibel.
Hadi gidiyor.
Allah belasını versin.
Gidiyor.
Ha, araba bir de.
Bu da hiç olmadı yani.
hiç yakışmadı bu ya.
İşte bu çocukları diyorum ben size, bu hale böyle getiriyorsunuz. Şimdi baba düştü bayıldı.
Bu kaçan çocuklar bütün hepsinin aslında arkasında yaşanan bu.
Maalesef.
Ana babanın çektiği ızdıraba bak Allah aşkına ya. Yazık günah ya.
Ama babanın yaptığı da son derece yanlış.
Kabul edilmez. Babanın yaptığı da yaptığı davranış zaten hani kızın gitmesini tamamen engelleyen bir durum ama
Yani tam ikna etmeye çalışıyor. Ben de bıraktım yani tam ikna etmeye çalışıyor.
Ya ne yapsın adam kırk saattir yalvarıyor, yakarıyor.
Adamı da buradan gönderelim.
Elini ayağını öpecek hale geldi. Daha ne yapsın ana baba olarak?
Vallahi çok üzüldüm yani.
çok acı.
Çok üzüldüm yani. Çocuk yirmi yaşında hayatım, ne kadar üzülsen de ne kadar ne yapmak istesen de bir anne olarak sen ne hissediyorsan senin yanındayım ama evet bana göre de çocuk ama yirmi yaşında. İstediği her şeyi yapmakta da özgür. Ama yirmi yaşında diye de bizim de annelik babalık vazifemiz bir kenara atılmıyor yani.
Atılmıyor.
Ne yapsın adamcağız ikna etsin diye ana baba her türlü konuşmayı yapıyor. Hala kız burada üç dakikada bir zıplıyor, gidiyor, geliyor. Tekrar yalvarıyorlar, tekrar yakarıyorlar. E, merhamet ya, insaf ya. Seni doğuran kadın, seni yetiştiren baban sana bu kadar yalvarıyor. Doğru yolu gösteriyor. Sen hala